Buyurun Latif Bey, suyunuz.
Nazike Hanım.
Ha, ne oldu Latif Bey?
Hadi çayına çorbana bir şey demedik.
Ha.
Ağız tadıdır dedim. O kadar becerebiliyor dedim, sustum.
Ee?
Ama ütünün de bir nizamı var. Bir insanın gözünün gördüğü var değil mi? Böyle gömlek ütülenmez ki. Hüsnü Bey'e de dikkat ediyorum. Hep çizgiler yamuk yumuk.
Allah Allah!
Adam koskoca amir. Ayıptır yahu.
Ayıp. Hakikaten ayıp dediğiniz ayıp Latif Bey. Ben bu yaştan sonra bir de sana iş mi beğendireceğim?
Aa, ne varmış yaşında?
Aa!
Daha gençsin.
Aa! Tövbe tövbe!
Babacığım, ne söyleniyorsun yine? Bak kadının canı çıkıyor, bütün evin işini tek başına üstlenmiş hallediyor. Bana da yaptırmıyor hamileyim diye. Bir de seni memnun etmekle mi uğraşsın baba?
Yani.
Hadi özür diler misin Nazike ablamdan? Lütfen.
Aman özür özür istemem.
Yok, var.
Sen üzme canını. Biz atışıyoruz öyle Latif Bey'le. Değil mi Latif Bey? Değil mi? Ha.
<laughs> Tabii tabii.
Hadi gel sen otur.
Tamam.
Otur canım, otur. Allah'ım hesabı. Ah! Hüsnü, buraya gel.
Ne oluyor Nazike sabah sabah ya?
Bak, ben bu adamı çekemem Hüsnü. Hizmetçisi sanıyor beni. Her şeye bir laf, her yaptığıma bir kulp. Yok, ben dayanamam. Vallahi kaçar giderim, şakam yok Hüsnü, ona göre.
Etme, eyleme Nazike. Şimdi biz sen olmazsa ne halt ederiz? Sık dişini. Bak ilaçlar işe yaradı. Toparlıyor kafayı. Bugün yarın gidecek evine, yine biz bize kalacağız. Ya hem ben bayılıyor muyum bu yaştan sonra böyle kanepelerde burun buruna yaşamaya ya? Torun torba sahibi adamım, şu halime bakar mısın benim?
Üf, biliyorum anam, sana da yazık.
Yani ya sana da bana da hepimize yazık. Şimdi Esra'yı mı üzelim yani karnında bebeğine?
Aa, yok yok yok, onu üzemeyiz, yok.
Yani en çok ona yazık. Yani şimdi...
Kıza da bir şey denmez ki.
Evet. O zaman ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Sabrediyoruz. Kurban olayım. Az daha sabır. Ha, sonra böyle gitmek etmek falan da deme. Ya sen bizim her şeyimizsin. Ne yaparız biz sensiz?
Yok be, bensiz yapamazsınız ki siz.
Ee, mümkün değil. Biteriz, kalmayız, mahvoluruz yani. Hem sana geçecek nazımız. Kime geçecek?
Yani istediğini mi de insanın gönlünü nasıl alıyorsun?
Yok canım.
Çakal.
Yani <laughs> aşk olsun ya.
Hadi işine gücüne, hadi kazasız belasız, hadi. Sen burayı merak etme. Ben de ben de.
Aslanımsın, aslanımsın. Gel. Oh.
Ay içimden geldi, ben de söylemeyeceğim.
Oh, oh.
Oh, oh canım benim.
Nazikem.
Hadi, hadi görüşürüz.
Hadi, oh, hadi ben gidiyorum işe o zaman.
Hadi git git.
Hadi bakalım.
Hadi selametle.
Hadi sen, sen de, sen de işler.
Hay Allah'ım. Gördün mü kandırdı beni.
Heh, ne dedin?
Heh, yok bir şey demedim ha.
Kaçtım o zaman ben.
Hadi hadi git. Sağ ayaklan çık.
Hadi. Hadi bakalım bismillah.
Sağ ayaklan çık.
Ya çocuk muyum ben? Elimden tutup okula götürür gibi beni dükkana götürüyorsunuz. Ayıp artık.
Babacığım, bak aklımız sende kalıyor. Niye uzatıyorsun bu kadar? Bak bugün benim misafirlerim var, hazırlığım var, telaşım var. Nazike ablam geçerken bırakıverecek seni, bu kadar.
Hadi oyalanmayın Latif Bey. Daha ilaç yazdıracağım ben.
Ha, hazır çarşıya inmişken size yeni bir deterjan alalım Nazike Hanım.
Aa, aa, o niyeymiş?
E havlular zımpara gibi. Yastık yorgan dersen mukavva. Olmaz böyle. En kalitelisinden alalım.
Ne münasebet efendim? Aa!
Babacığım karışmasana kimsenin işine sen. Hadi, hadi dükkanına ne olur. Ablamı da üzme o kadar ha, bozuşuruz ona göre.
Tamam, tamam Esra'cığım, tamam. Senin hatırın olmasa.
Hakikaten. Hakikaten. Bak şu Esra'cığım olmasa ben biliyorum sana ne yapacağımı Latif Bey ama. Yürü, düş önüme düş Esra. Hay, ah.
Ablacığım sağ ol ha.
Kanı da ağır, yavaş bir adam. Buyurun. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Oy.
Ay hadi yürü azıcık be adam. Ne ağırmış senin elin ayağın ya.
Ben ağır değilim. E sen maşallah tez canlısın. Kıpır kıpır.
Ay hadi hadi. Şu reçete, dur eczane burada. Ha. Bu başka reçete.
Ne ilacı bu, ayıptır sorması.
Vitamin ayol, vitamin bir şey değil. Ama düzenli alıyorum işte.
Maşallah al tabii, al al al.
Dur bakayım. Ha. Buradaymış.
Hayırlı sabahlar Nazikeciğim.
Hah. Sana da Emel sağ ol.
Ee ne demişler? Yalnızlık Allah'a mahsus değil mi? Maşallah size maşallah.
<laughs>
Ne dedi şimdi bu? Niye öyle dedi?
Hayır duası etti kadıncağız, fena mı etti? Ne güzel işte.
Aa hadi hadi.
Günaydın Latifciğim.
Günaydın. Hayırlı işler.
Sana da sana da. İkinci bahar mı, üçüncü mü, kaç oldu bu?
Aa,
Sen var ya sen.
İlahi yahu.
ne demek istedi bu ikinci bahar falan? Ayol bunlar bizi şey sanmasın.
Ne?
Basbayağı anladın. Bir de gevrek gevrek sırıtıyorsun. Ayıp, ayıp. Hiç utanmıyorsun.
Neyinden utanayım? Senin gibi gösterişli bir kadına beni yakıştırmışlar. Ne güzel. Gurur duyarım, gurur. <laughs>
Aman, hadi işine. Hadi. Zaten dükkan şuracıkta. Hadi. Yavaş yavaş git sen. Hadi tay tay tay.
Huysuz ve tatlı kadın. <laughs>
Gel, çayın hazır. Koydum, soğumasın Latif Bey. Bakalım bu sefer ne kulp takacaksın Latif Bey, hadi.
Geldim geldim. Eline sağlık.
Ne yapmış babam Yakup Bey? Korkuttunuz bizi sabah sabah.
Kork Esra. Baban evi satmış.
Ne?
Aa!
Aa, kime satmış?
Aa!
Ne zaman ya?
Dün Nazike Özçaylan isminde bir şahsa.
Aa!
Tanıyor musunuz? Kim bu kadın? Neyin nesi?
Ay o, o kadın benim.
Nazike!
Aa!
Aa.
Siz misiniz?
Evet. Ne, ne evi ne satması? Ayol bende para ne gezer? Hem ne yapayım ben Latif Bey'in evini?
Ya abla nasıl oluyor bu böyle o zaman?
Ay bilmiyorum.
Devir gibi mi yani? Bedelsiz mi geçirdi size Latif Bey?
Aa!
Kardeşim ne biçim konuşuyorsun sen ya? Nazike ne oluyor?
Ay! Ayol anlasam. Hiçbir şey anlamadım.
Yahu sana ne? İstediğime geçiririm geçirmem. Ev benim değil mi?
Ya babacığım sen ne yapıyorsun ya? Doğru mu bu?
Evet. Ev artık Nazike Hanım'ın.
Aa!
Tapusunu da başucuna koydum.
Aa!
Güle güle otursun.
Aa!
Yok artık.
Ay ben şimdi düşüp bayılacağım ha.
Git getir şu tapu mudur nedir, git hadi hadi.
Ay! Üf! Ama ay! Ay! Vallahi da geçirmiş.
Babacığım kadının haberi olmadan nasıl yaptın bu işi? E imzasız falan olacak şey mi bu?
Ee, o kadar hatırımız var herhalde. Müdür tanıdık.
Hala hatır diyor, delireceğim ya.
Ay Hüsnü!
Bakın bizim bu işlemi iptal etmemiz lazım Esra'cığım.
Evet.
Olmaz böyle.
Hayır.
Latif Bey Allah aşkına lütfen.
Hayır.
Edelim.
Hayır, hayır.
Hemen iptal edelim. Ben böyle bir şey kabul edemem.
Bir de etseydin Nazike. Bir de etseydin.
Afiyet olsun. Ya ne alem adamsın Latif Bey. Hayret bir şeysin.
Neden? Ne var hayret edecek Nazike Hanım?
Ayol bir de soruyor.
Ben şu yaşımda el üstünde ağırlanıyorum Nazike Hanım. Senin elinden kahvemi içiyorum. Var mı bunun bir karşılığı? Yok, bakma. Aklım fikrim gider gelir.
Estağfurullah.
Ama ben sevdiğimi unutmam hanımefendi.
Aa, bak. Laflara bak. Ay yaşından başından da utanmıyor. Üstüme iyilik sağlık.
İyilik, sağlık.
Ama önce güzellik canım efendim. İlle de güzellik.
<laughs> Ay tövbe estağfurullah. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.